Bir başkası kamerayı açmadan sizin fotoğrafınızı gizlice çekebilir. Nasıl mı? Hemen gösteriyorum. Öncelikle kestirmeler uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Ardından sağ üstteki artıya basıp burada işlem ekleye tıklıyorsunuz. Fotoğraf çek yazıyorsunuz. Ardından buradan ön veya arka kamera hangisi, bunu seçiyorsunuz. Ben arka kamerayı seçiyorum. Ardından şu oka basıp burada kamera ön izlemesini gösteri kapatıyorsunuz. E burada fotoğraf albümüne kaydet var. Bunu yapıyorsunuz. Sonra bittiye tıklıyorsunuz. Ardından ayarlara geliyorsunuz ve buradan erişilebilirliklere girip aşağıda dokunma var. Dokunmaya tıklıyorsunuz. E buradan aşağı kaydırdıkta arkaya dokun var. Çift dokunmada burada yapmış olduğumuz kestirmeyi seçeceğiz. Bakın burada benim yapmış olduğum kestirme fotoğraf albümüne kaydet yapıyorum ve arkaya iki kere tıkladığımda gördüğünüz gibi fotoğraf albümüne kaydet seçeneği çıkıyor ve bu yöntem sayesinde gizlice fotoğraf çekmek mümkün hale geliyor. Bu yöntem bilgi amaçlıydı. Lütfen başkasının fotoğrafını gizli çekmeyin. Bu video hoşunuza gitse de beğenmeyi, daha fazla ipuçları için de beni takip etmeyi unutmayın. Yarın görüşürüz.